Evet değerli arkadaşlar, yeni bir kapıyla tekrar beraberiz. Bugünkü kapımız VEDEĞİL kapısı olacak. VEDEĞİL kapısı ne demektir? VEDEĞİL kapısı aslında bir V ve hemen seri bağlanmış olan bir değil kapısından oluşan bir devre elemanı. Bir kapımız. Burada V kapısının en büyük özelliği neydi? Tekrar hatırlayacak olursak çarpma işlemiydi hatırlarsanız şurada V kapısında ve seri bir devreydi. Seri iki tane anahtarımız vardı. Bu anahtarlardan herhangi birinin açık olması veya her ikisinin açık olması çıkışın sıfır olması demekti. Her ikisinin kapalı olması da çıkışın, yani lambanın yanması, çıkışın 1 olması demekti. Değillendiği zaman ise ne demek? Değillendiği zaman ise V kapısından çıkan sonuç ne olursa olsun terse alınır. Yani 0 0, yani bizim A ve B anahtarımız ki buradaki elektriksel eşdeğere dikkat ederseniz birbirine seri bağlı ama bu sefer alıcıya, yüke, çıkışa nasıl bağlı bu sefer? Paralel bağlı. Normalinde birbirine seriydiler. Üçü A anahtarı, B anahtarı ve Q birbirine seri iken şimdi A, B anahtarı birbirine seri ama Q çıkışımız bunlara paralel. Dolayısıyla şimdi A ve B açıksa, A ve B açıksa dikkat edin, A ve B açıksa 0 0 sa bu durumda üreteçten çıkan enerji lamba üzerinden devresini tamamladığı için lambamız yanar. Yani 1 oldu bakın. Normal şartlar altında V kapısı asla ve asla anahtarların ikisi açıkken çıkış vermezdi. Veya herhangi biri kapalı bile olsa bakın buradaki gibi burada B kapısı kapanmış, burada A kapısı kapanmış. Hangisi kapanırsa kapansın yine çıkış vermezdi. Ancak ve ancak her ikisi kapandığında çıkış verirdi. Ama buraya dikkat edecek olursak hem A hem B her ikisi de açık olduğu müddetçe çıkışlarımız var oluyor. Her ikisi de kapandığı zaman çıkış vermemiş oluyor. Yani sıfır olmuş oluyor. Sembolümüz bu şekilde. Bir tane V kapısının önüne bakın, dikkat edin, çok dikkat edin, çok dikkat edin, çok dikkat edin. Bir tane yuvarlak var. Neyin yuvarlağı bu? Değil kapısının yuvarlağı bakın. Şu değil kapısının yuvarlağı.
Şimdi bu bizim VEDEĞİL kapısıyla alakalı şuradaki deneyimizi bir yapalım. Entegremiz 74 çift 0 ve yine dikkat edecek olursanız içerisinde aynı ve veya kapıları gibi 4 tane kapımız var. 1 2'ler giriş, 3 çıkış, 4 5'ler giriş, 6 çıkış, 7 ve 14 besleme uçları, yine 10, 9, 9 ve 10 girişlerimiz, 8 çıkışımız, 12, 13 girişlerimiz, 11 çıkışımız. İstediğimiz şekilde bağlantıyı yapabiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar, burada ki bağlantıyı ben hızlı bir şekilde yapacağım. Deney setimizin üzerinde.
Evet değerli arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz devre hemen çabucak yaptık. Hızlı bir şekilde VEDEĞİL kapısıyla yapılan devremiz bizim. VEDEĞİL kapısını şöyle bir hatırlayacak olursak, bakın burada bir VEDEĞİL kapısı var. Entegremiz 74 çift 0. Her bir entegrenin içerisinde 4 tane V kapısı var. Özellikle birinci ve ikinci bacaklar giriş kısmı, üçüncüler çıkış, 4-5 giriş, 6 çıkış şeklinde. Özellikle entegre bacak bağlantılarını çok dikkatli bir şekilde bakıp yapmamız gerekir. Aksi takdirde yanlış bir bağlantıda entegrelerimizi yakabiliriz. Neydi bizim VEDEĞİL kapısı? İki tane seri anahtarımız vardı. Bunlar birbirlerine seri ama çıkışa paralel bağlıydılar. Her ikisinden biri veya her ikisi de şu şekildeki gibi, daha doğrusu açık olması durumunda enerji direkt lambaya gittiği için yani çıkışımız bizim yanacaktı. Herhangi birisinin kapanması durumunda ise yine çıkış yanacaktı. Ama her ikisinin kapanması durumunda bu sefer çıkışımız ne olacaktı? Çıkışımız sönmüş olacaktı. Şimdi gelelim biz burada bizim devremize. Bakın şu anda çıkış var. Çıkış ne zaman vardı? Çıkış ne zaman vardı? Eğer bizim hem A, bakın burada burası A anahtarımızın gösterge kısmı, LED kısmı, burası da B. Eğer A ve B açıksa, şu anda bakın açık olduğu için anahtarla LED'lerde herhangi bir yanma yok. Çıkış ne yapacaktı? Verecekti. Paralel bağlı olduğu için. Ama bunlardan bir tanesini kapatırsam ne olması gerekir sizce?
Kapatıyorum. Hiçbir şey olmaması gerekir. Neden? Çünkü bir A ve B birbirine seri bağlı. Evet, çıkışa paralel bağlı ama ikisi birbirine seri bağlı olduğu için çıkışın olmaması için her ikisinin de kapalı olması lazım. Bakın A'yı kapattım. Herhangi bir şey yok. Şimdi A'yı tekrar açayım. Bu sefer B'yi kapatayım. Bakın B'yi kapattım. Evet, B ledimiz yandı. Ama çıkış halen daha var. Şimdi B'nin yanında A'yı da kapatacak olursam bakın otomatikman ne yaptı? Otomatikman burada bizim çıkışımız 0 oldu. Yani Q çıkışı 0 oldu. Herhangi birini açacak olursam mesela B'yi açtım. Hemen ne yaptı? Çıkış verdi. Çünkü seri bağlı olan A ve B'den biri açıldığı için devre enerjisinin direkt olarak tamamladığından Q çıkışımız var. Veya B'yi kapatayım şimdi. Tekrardan A'yı açayım. A'yı açtım. Bakın A'yı açtım. Burada ne yaptı? Tekrardan bize çıkışımızı verdi. Her ikisini de açarsam zaten yine aynı şekilde çıkış vermiş olacak. Bu da ve değil kapısıyla alakalı olan bir devremizdi arkadaşlar. Evet, bir başka derste görüşmek üzere.
Bir diğer kapımız veya kapısı. Yine veya kapısı neydi? Paralel bir devreydi. Paralel devreye göre yapılıyordu. Ama bu sefer dikkat ederseniz yüke paralel olarak bağlanmış. Yüke paralel olarak bağlanmış. Yani biz herhangi birini kapattığımızda, bakın herhangi birini kapattığımızda veya her ikisini de kapattığımızda çıkış paralel devre olması hasebiyle normalde bizim veya kapısında çıkış verirken burada bakın ne yapmıyor? Çıkış vermiyor. Ancak her ikisini de açarsak şekildeki gibi her ikisi açık olursa A ve B'den enerji geçmeyeceği için bütün enerji nereden geçecek? Q çıkışından geçip lambamızın bizim ne yapacak? Yakacak. Bu da veya değil kapısı. Veya değil kapısı. A artı B'nin değili. Şimdi bununla ilgili olan devre şemamızı görüyorsunuz.
Evet değerli arkadaşlar. Şimdi bu devremizde veya değil kapısı. Veya değil kapısını şöyle bir bakacak olursak tekrardan neydi?
Buradaki anahtarlarımız birbirine paralel bağlı. Aynı zamanda bizim Q çıkışımıza da paralel bağlı. Dolayısıyla herhangi bir tanesinin kapanması Q çıkışına akım gitmeyeceği için, yani kısa devre olarak da geçeceği için A'dan da B'den de Q çıkışı olmayacak. Yalnız ve yalnız ne zaman Q çıkışı olacak? A ve B her ikisi de açıksa olacak. Burada özellikle entegrenin 7402 entegresinin bizim bacak bağlantılarına dikkat edin. Burada diğerlerinin bacak bağlantısı 1-2 giriş 3 çıkış iken burada 2-3 giriş 1 çıkış arkadaşlar. Dolayısıyla bu entegrenin de mutlaka bacak bağlantılarına dikkat etmemiz gerekir. Bir öncekine bakacak olursak mesela bakın buradaki devrede 74 çift sıfırda ne? 1-2 giriş 3 çıkışken şimdiki devremizde 2-3 giriş 1 çıkış. Dolayısıyla yanlış bağlamada, herhangi bir yanlış bağlamada entegrelerimizi ne yapabiliriz? Yakabiliriz. Şimdi bu durumda bizim doğruluk tablosuna bakacak olursanız ne demiştik? A ve B her ikisi açıksa çıkışımız olacak. Yani bakın A ve B ikisi de açık. 1 Q çıkışımız 1. Bunlardan bir tanesinin kapanması, B'nin, A'nın ya da her ikisinin kapanması sonucunda kısa devre meydana geleceği için Q'da herhangi bir çıkış vermeyecek. Şimdi gelelim buradan bizim bildiğimiz meşhur devremize. Devrede dikkat edecek olursanız ne var? Bakın şu anda bir çıkış var. Çıkış var. Bu ne demektir? A ve B'nin açık olması demektir. Bakın A ve B ledlerimiz şu anda yanmıyor. Dolayısıyla devrede değil. Bunun için de çıkışımız nedir? Çıkışımız çalışıyor. Eğer ben A'yı buradan 1 yaparsam, yani A'yı kapatırsam direkt olarak kısa devre meydana gelir ve bu kısa devreden dolayı da Q çıkışımız gerçekleşmez. Veya B'yi bu sefer kapattım. Bakın yine ne yapıyor buradan? B'yi kapattığımda da yine çıkışımız sönmüş oluyor. Yani çıkışımız olmamış oluyor. Her ikisini de kapatırsam zaten otomatikman ne olacak? Otomatikman bizim devre yine çalışmayacak. Ama her ikisini de açarsam, bakın B'yi açtım.
Yine çıkışımız yok. A'yı açtım. Yine çıkışımız yok. Ama A'yı açmış, B'yi de açarsam bu durumda ne olacak bakın. Çıkış vermiş olacaktır. Bu da veya değil kapısının bir ufak çalışmasıydı. Devremiz gayet basit. 7402 entegremiz. Yine besleme uçlarımız 14 ile 7 numaralar. Burada yalnız dikkat edeceğimiz şey 2 ve 3'e 2 ve 3'e A ve B'den gelen girişler bağlanacak. Bir Q çıkışımız, yani buradaki bizim yanan ledimizin çıkışı bir numaralı bacaktan alınıyor. Buraya çok dikkat etmemiz gerekir. Aksi takdirde dediğimiz gibi entegreleri yakma durumuna kadar gidebiliriz arkadaşlar. Bu da veya değil kapısının bir ufak deneyiydi. Başka derslerde görüşmek üzere. Şimdi burasını sonlandıralım.